Geçmiş olsun Sai.
Niçin?
Tüm evrak işlemini tamamladım. Doktor seni taburcu etti.
O çok güçlü bir kız. Bu tür kazadan sonra iyileşmek zordur. Ama o çok hızlı iyileşiyor.
Evet. Teşekkürler doktor. Sai'yi çok iyi tedavi ettiniz.
İlaçları burada yazıyor. Haftaya kontrole gelin. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz. Sen niye bu kadar üzgünsün? Sai, çok yakında ayaklarının üzerinde duracaksın. Eskisi gibi okula gidip geleceksin. Sorun ne?
Bunda kutlanacak bir şey olduğunu sanmıyorum. Zaten o modda da değilim.
Tamam Sai ama evine döneceksin. Bu güzel bir şey değil mi?
Kendime ait bir evim olsa mutlu olunacak bir şey olurdu. Sanırım benim hastanede kalmam daha iyi. Hep burada yaşayacağım. Ölene kadar burada olacağım. Benim için en doğrusu bu.
Sai, lütfen benimle eve gel. Her şey düzelecek. Lütfen beni geri çevirme. Elimi tut ve benimle geldiğini bana söyle şimdi. Beni hala affetmedin mi?
Affetmek ve seni. Yaptıklarından sonra affedilmeye layık biri olduğunu nasıl düşünürsün? Nasıl böyle bir beklentin olabilir Virat?
Haklısın. Bu yüzden seni zorlamak istemiyorum. Ne zaman istersen. Özür dilerim.
Hiç önemli değil, ne kadar denersen dene. Ama gerçek asla değişmeyecek. Sen Acinka ve benden şüphelendin. Şimdi sen ne kadar inkar edersen et, yine de bu gerçek değişmeyecek.
Sai, ben...
Bir anlığına bile olsa Acinka'dan ve benden şüphelendin sen. Öyle değil mi?
Bana o kadar çok şey söyledin, o kadar hakaret ettin ki. Hem de tek değil, iki kişinin önünde, arkadaşımın önünde ve Pakhi ablanın önünde. Ben bu hakareti hiçbir zaman unutamam. Ya bu ucuz hareketi ben senin kadın meslektaşlarına yapsaydım? Ha? Sen nasıl hissederdin Virat?
Biliyorum, sana çok acı verdim. Benim yüzümden çok utandığının farkındayım. Bu yüzden ben ne bir gerekçe ve de başka bir sebep sunmak istiyorum. Senden bir kez daha özür dilerim. Lütfen beni affet Sai. Gel Sai. Hadi eve gidelim.
Seninle eve döneceğimi nasıl oluyordu hala düşünüyorsun? Pulkit enişte beni almaya geliyor. Ben artık Çavan konağına hiçbir şekilde geri dönmeyeceğim. Hakarete uğradığım yere. Benden ve karakterimden şüphelenilen yere. Ben o Çavan malikanesine asla geri dönmeyeceğim.
Virat, buraya geleceğinden haberim yoktu ve ayrıca zahmet etmene de gerek yoktu.
Her insan için öncelikler farklıdır. Benim için Sai'yi görmek, onun yanında olmak önemli. Bu yüzden geldim.
Hadi Sai, artık gidelim. Bu arada Sai, resepsiyona taburcu işlemleri için gerekli şeyleri sorduğumda bana bütün formalitelerin yapıldığını söylediler. Ama nasıl?
Evet enişte, biraz önce Virat gerekli bütün formaliteleri tamamladı ve ödemeyi yaptı.
Ama neden? Bunları ben yapacaktım.
Sai'yi hastaneye ben yatırmıştım. Yani bu benim sorumluluğum. Ben tüm sorumluluklarımı içtenlikle yerine getiririm.
Ve bu sorumluluğumu da yarım bırakmayı doğru bulmadım.
Hadi Sai, eve gidelim. Evimizde hiçbir eksiklik olmayacak. Seni bir prenses gibi ağırlayacağız. Ve çabucak iyileş. Sonra birlikte okula gideriz. Hadi.
Ah, oh,
İyi misin?
ah.
Gel.
Orada bir hayalet gibi duracak mısın?
Burada durmam senin için ne fark eder ki Sai? Benimle eve bile gelmiyorsun.
Ah, ah.
Yavaş ol.
Sen...
Bu hiç fark etmez Virat. Ama bunu söyleyen Sai'ydi. Çünkü gidiyoruz. Ve şunu sakın unutma. Sai, Devi ve benimle kalacak. Şu anda Sai için en önemli şey onun iyileşmesi. Yani sakin bir yerde kalmalı, huzuru olmalı, sessiz olmalı, ona ancak böyle bakılabilir. Günlük işlerini rahat yapabilir. Hem derslerine de odaklanabilir. Sai hayalini gerçekleştirmeli. Bunun dışında başka hiçbir şey düşünüp kendini meşgul etmemeli. Eğer Sai doktor olma hayalini gerçekleştirecekse, bunu başaracaksa öyle bir yerde kalamaz. Zihinsel olarak işkence görmemeli. O sürekli rahatsız edilmemeli.
Pulkit, seni gayet iyi anlıyorum. Söylediklerini inkar etmiyorum. Benim istediğim de Sai'nin mutlu yaşaması. Onun iyi bir hayatı olmasını isterim. Ama yine de ben bunu Sai'den duymak istiyorum. Demek istediğim, Sai ne istiyorsa bana kendisi söylesin. Sonuçta o benim karım.
Sai, biliyorum. Bunu zaten söyledin. Bana gelmek istemiyorum dedin. Ama bunu kabullenmek çok zor Sai. Çok zor. Bu yüzden son bir kez düşünüp cevap verir misin? Ne yapmak istiyorsun?
Çavanlarımı seçeceksin yani. Söylesene. Ona seninle dönmeyeceğim de.
Söyle Sai. Hiç soru sormadan, tartışmadan kabul edip gideceğim. Kendini düşünmen senin en doğal hakkın. Bir şey söylemeyeceğim. Tek kelime etmeyeceğim. Söyle.
Sai, önce derslerini ve geleceğini düşünmeden sakın böyle bir karar vereyim deme. Bence bu dediğimi iyi düşün. Sai, sen sadece hayallerin için yaşıyorsun. Ve hiçbir şey hayallerinden daha önemli olamaz. Ne karar verirsen ver. Ama çok iyi düşün Sai.
Ben Çavanların evine gitmek istiyorum.
Ama neden Sai?
Sai kendi kararını söyledi. O benimle Çavanların evine gelecek. Kendi evine.
Ama Sai neden böyle?
Söyleyeceklerimi daha bitirmedim enişte. Çavanların evine gideceğim. Çünkü eşyalarım orada. Eşyalarımı alacağım. Kitaplarımı, kıyafetlerimi, tüm eşyalarımı alınca sonra sana gelirim enişte.
Sai, eşyalarını sonra da alabilirsin. Hem sana kitapların lazım değil mi? Kütüphaneden alabilirsin. Notları da ben veririm.
Hayır, eşyalarımı istiyorum ve yerlerini sadece ben biliyorum. Sen üniversiteye git enişte. Ben de Çavanların evinden eşyaları alınca eve geçerim.
Eğer eve eşyalar için gelmekse niyetin, Buna gerek yok. Ben eşyalarını Devi ablayla sana gönderirim.
Senin yardımına ihtiyacım yok. Ayrıca eşyalarımın yerini sen bilmezsin zaten.
Endişelenme. Ben bulurum. Çok önemli değil.
Neyin önemli olup olmadığına ben karar veririm. Sen değil.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.